Hoş geldiniz.
Bugün neler yiyoruz, neler neler yapıyorsun bize?
Bugün patlıcan yelpazesi yapacağız. Arkasından kakuleli çıtır armutlarımız var tatlı olarak.
Kakuleli çıtır armutlar.
Evet.
Tokan ne seni? Kurabiye mi? <laughs> Kurabiye gibi.
Evet, kurabiye bayan.
Nereden buluyorsun böyle şeyleri?
<laughs>
Çok güzel.
Arkasından da taze yeşillikli patates çorbası.
Patates çorbası.
Evet.
Güzel. Hem lezzetli hem sağlıklı hem de yüksek kalorili değil.
Evet.
Nasıl yapacaksın bu yemekleri?
Şöyle zaten patlıcanımızı bostan patlıcanının yelpaze şeklinde açıp aralarına beyaz peyniri koyacağım. Daha sonra çok güzel bir sos hazırlayacağım. Üstünü soslayacağım ve fırına atacağım. Fırında piştikten sonra servisinin daha güzel size sürprizlerim var. Öyle hazırlayacağız. Arkasından da taze yeşillikli, harika, lezzetli bir patates çorbası yapıyorum. İçinde tane hardalı, kişnişi, dolmalık fıstığı, her şeyi var.
Şunu var ya, sık sık kullanın diyorum. Bu dolmalık fıstık ileride daha da çok duyacaksınız. Bunun yağı çok faydalı. Özellikle vücudu geç yaşlanmak isteyenler, kaslarını korumak isteyenler, beyin sağlığı birçok faydası var. Çam fıstığı büyüme çağındaki çocuklara her gün şöyle en azından bir tatlı kaşığı verir misin bana? Bir tatlı kaşığı kadar, yani şöyle bir şu kadar bir çam fıstığı büyüme çağında çocuklara mutlaka böyle bir çam fıstığı yedirin.
Tabii.
Çok faydası var. Sadece dolmalarda kullanmayın çam fıstığını.
Normalde kuru yemiş çünkü bu dolmalık fıstık. Kuru yemişlerin içinde yağlıdır ama sonuçta çok fazla yemesek de yani kuru yemiş olarak geçilmelidir yani.
Yağlıdır. Yağlıdır ama. Peki sana benim sırlarımdan birini vereyim.
Tamam.
Ben her gün bir avuç çam fıstığı yerim. Çünkü çam fıstığı ve bazı şifalı yağlar, bir de ayrıca omega 3 içeren özellikle mesela balıklar tam tersine göbek ve bel civarında yağlanmayı önlerler. Benim göbeğim var mı Allah aşkına söyle. Yok. Diyorum çam fıstığı da yerim. Yoğurdu da bolca yerim. Omega 3'lü işte cevizdir, somon balığıdır, onları da bolca yerim. Omega 3 yağından korkmayın. Tersine vücutta yangısal reaksiyonları, damar sertliğini, hatta göbek ve bel civarında yağlanmayı önlüyor. Tabii yani bir miktarı var, mantıklı bir miktarı var. O nedenle çam fıstığını ileri yaşta olanlar ve büyüme çağında olan çocuklar için özellikle öneriyorum. Ben biraz döktüm galiba. Peki.
Arkasından da kakuleli çıtır armutumuz var. İçinde yulaf ezmesi ve tam tahıllı un içeriyor. Onlarla birlikte yapacağız. O yüzden bol lifli bir tatlımız var yani.
Harika. Şu kepekli un değil ama değil mi? Tam buğday unu, onu özellikle söyleyelim.
Tam buğday, evet, tam buğday unu, tam buğday unu ve yulaf ezmemiz var.
İkisi arasında fark var. Bir şey soracağım. Yulafı mesela İngilizler, Avrupalılar, hatta Amerikalılar çok kullanırlar.
Hı hı.
Yulafı bazen un yerine veya unla karıştırarak ekmekte, kurabiyelerde çok kullanılır.
Evet, çekiliyor. Hı hı.
Biz niye yulaf ülkesi olduğumuz halde, yulaf bu kadar faydası olduğu halde kolesterolü düşürmesi, bağışıklık sistemini güçlendirmesi, kabızlığa karşı önlemesi, yani sonsuz faydası olduğu halde yulafı kullanmayı mı bilmiyoruz?
Evet.
Muhtemelen kullanmayı bilmiyoruz. Bir de yulaf tek başına yenildiği zaman açıkçası çok güzel bir tadı yoktur. O yüzden de hani yulafın tadını sevmediğimiz için belki bir köşeye atıyoruzdur ama yulafı tek başına değil birçok şeyle karıştırarak tadını güzelleştirebiliriz.
Şöyle olabilir mi? Mesela çorbalara şimdi beyaz pirinç şekeri çok yükseltiyor.
Kesinlikle.
Mesela bazen kıvam verici olarak yulaf.
Tabii.
Şu İngilizlerin sabahleyin de yedikleri porridge diye bir şey vardır.
Evet, yulaflı.
Yulaflı şeyli.
Hı hı.
Mesela ona benzer bize bizim Türk damak tadına uygun biraz tarçınlı, biraz kuru meyveli bir şey yapalım yarın.
Mesela bugün yulaf, yani yulafla birlikte biz crumble yapacağız. Bu hani yurt dışında tatlıların üstünde çıtır çıtır olan.
Evet.
Onu yapacağız işte. Normalde beyaz undan yapılır. Beyaz un ve beyaz şekerden yapılır o. Ama biz bugün yulafla yapacağız bunu.
İyi, harikasın. Peki.
Şimdi patlıcanımızı yelpaze şeklinde şöyle açtım.
Evet. Evet.
Daha sonra içine bir harç hazırladım. Zeytinyağı, pul biber, sumak, kimyon, evet taze fesleğen.
Şu.
Hafif de tuz koydum, nar ekşisi. Böyle her tarafına süreceğim patlıcanımızın. Daha sonra 180 derecelik fırında 30 dakika pişirdikten sonra çıkartıp arasına beyaz peynir ve domates koyarak süsleyeceğiz.
Harikasın.
Ne bu?
Şöyle, evet çok güzel, yeşil, bol bol yeşillikli,
Sıhhatli çorba mı?
Evet.
patates, tane hardal, haşhaş, ay pardon kişniş ve daha sonra da içine de tane hardal koydum. Tane hardalla da birlikte kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra biraz çekiyoruz.
Güzel. Hadi şu mutfakta neler yaptın, neler ettin, ne yapıyorsun?
Ben şu meyveli tatlı çok seviyorum. Ne yaptın?
Kakule ile birlikte karıştırdım. Kakulenin tanelerini çıkartıp bıçakla ezip armutla karıştırdım. Tadına bakmak ister misiniz?
Başka hiçbir şey yok mu ama fırına falan verdim. Bir şeyler oldu.
Fırına verdim. Burada yulaf ezmemiz var.
Bakarım tabii ki.
Daha sonra tahıllı unumuz var, buğday unumuz ve içinde çok az tereyağımız var. Böyle karıştırdım. Armut, harcımız ve armut. Sonra fırına attım. Burada da ya çok az şey var, esmer şeker var.
Şeker meker yok yani.
Burada da patlıcan yelpazemiz pişti. Biraz daha atacağım, pişecek. Böyle nar ekşisi var, nane var, fesleğen var, pul biber var. Hepsi var, <laughs> varda var. Hepsini karıştırdık, harca sürdük, fırına attık. 25 dakika kadar pişirdim. Şimdi çıkardım, arasına beyaz peynirlerini koyacağım. Tekrar fırına atacağım.
Oo, çok güzel gözüküyor valla.
Bugün taze yeşillikli patates çorbası yaptım. Kakuleli çıtırlı armut tatlısı ve yelpaze patlıcan.